Dünyanın başı karbon ile dertte. Sanayi devriminden bu yana iki bin gigatondan fazla karbonu atmosfere yaydık. Bunun sonucu olarak doğadaki karbon döngüsü bozuldu. İşte bu yüzden insanlık olarak karşı karşıya olduğumuz iklim değişikliğinin belirtileri aşırı artan sıcaklıklar, kuraklık, seller olarak hepimizi etkiliyor.
Birleşmiş Milletler İklim Raporu'na göre karbon azaltma hedeflerine ulaşılamaz ve küresel sıcaklık artışını bir buçuk derecede tutmayı başaramazsak küresel bir gıda kriziyle karşı karşıya kalacağız.
Bu çoklu krizlerle baş edebilmemiz için ülkelerin N sıfır hedeflerine ulaşması kadar atmosferdeki karbonu geri çevirmeye yönelik çalışmalara hız kazandırmak, bunun için doğal karbon yutağı olan toprağı rejene etmek, yani yenilemek zorundayız.
Tarım sektörü iki bin elli yılına kadar on milyar insanı besleme yükünü omuzluyor. Bir yandan verimi artırırken bir yandan da arazi üzerindeki etkimizi azaltmak zorundayız ama nasıl?
Toprak rejenerasyonunun en iyi yolu organik atıkları kompost hale getirerek toprağı beslemek, yani doğadan aldıklarımızı doğaya geri vermekten geçiyor.
Bu sorumluluğu yerine getirmek için sürdürülebilir tarım uygulamalarının ötesine geçilmeli ve bugün çalıştığımız araziye katkıda bulunan eylemleri dahil etmeliyiz. Yenileyici tarım yalnızca sahip olduğumuz toprakları sürdürmek ve korumakla kalmayıp aynı zamanda çiftçiler, toplumlar ve gelecek nesiller için iyileştiren eylemleri ve arazi yönetimi uygulamalarını bir araya getirme potansiyeline sahip.
Toprak, sağlıklı olduğunda milyarlarca gelişen bitki ve organizmaya ev sahipliği yapar. Ancak bilinçsiz tarım yöntemleri ve yaygın pestisit kullanımı nedeniyle toprak sağlığını kaybetti. Verimi azalmakla kalmadı, karbon tutma yetisini de neredeyse kaybetti.
Pişmemiş sebze atıkları, pazar atıkları, sera atıkları, yumurta kabukları, boyasız ham karton kağıt, karton yumurta viyolü, çim ve peyzaj atıkları, meyve, sebze atıkları, talaş, budama atıkları, çay ve kahve posaları gibi atıkların kapsamlı organik atık bertaraf çözümü günde on tondan üç yüz tona kadar atığı kompostlaştırabilen güçlü arıtma kapasitesine, ileri teknolojiye ve yüksek derece kaynak kullanımına sahip endüstriyel kompost üretimi toprak sağlıklaştırılması için harika fırsatlar sunuyor.
Çevrenin genç sözcüleri olarak işletmelerden çıkan tüm organik atıkların kompost üretiminde kullanımının zorunlu hale getirilmesini istiyoruz.
Sen de bu videoyu kendi sosyal medya hesaplarında paylaşarak kampanyamıza destek olabilir, Change nokta org'da imza vererek endüstriyel kompost üretiminin zorunlu hale getirilmesi için bir yasa çıkarılmasına katkı sağlayabilirsin. Çünkü gezegenimizin bizim bunu yapmamıza ihtiyacı var.